Bizim buradaki yardım ettiğimiz ailelerin birinci derecesinde dul olacak, yetim olacak, sakat, çalışamayacak durumdaki sakatlarımızın raporları olacak. Bunun yanında asker hanımları, ağırlık üzülerek bahsedeyim ki mahkum aileler daha fazla. Bu mahkum ailelerin babası mahkum olduğu yetmiyor, annesi de mahkum. Bunun yanında kardeşleri de mahkum, bacısı da mahkum. İşte bu pis o illetten dolayı, uyuşturucu illetinden dolayı maalesef bizim yardım alan kardeşlerimizin birçoğunun ekseriyeti mahkum ailelerinin çocukları. Üzülerek yani bugün annesi olmayan, babası olmayan o küçücük çocuklar, onlar da yetim yani. Babası ölmüş gibi. Babası 10 yıl almış, 15 yıl almış, 25 yıl almış, 20 yıl. Bu çocuklar bizim çocuklarımız. Ondan dolayı bu çocuklara da biz sahip çıkıyoruz. Yani diğer bir kuruluşlar bazıları diyor ki ben babası ölmüşe yardım ediyoruz. Boşanmışa değil. Biz aynı zamanda babası ölmüş yetim var. Babasından boşanmış bayanlar var veya terk edilmiş aile bireyleri var. Baba bir hanımla evlenmiş gitmiş veya borçtan dolayı başka yere gitmiş. Allah yardım etsin. Aynı zamanda biz bu ailelere de bakıyoruz. Yani muhtaç olup yemek alabilecek durumda olanların tamamına yemek veriyoruz.